Ok.
Noktanın noktaya göre konumu arkadaşlar bir noktayı diğer noktaların sağında mı, solunda mı, aşağısında mı, yukarısında mı şeklinde konumlandırırız. Mesela M, N'nin solundadır. Değil mi? N ise M'nin sağındadır. Sağın kaç birim sağında? 1, 2, 3, 4 birim sağındadır. Ama M de N'nin 4 birim solundadır. M, N'nin 4 birim solundadır diyoruz arkadaşlar. Mesela burada D noktası C noktasına göre konumu nedir? D noktası 1, 2, 3 birim sağındadır. C'nin sağındadır. Kaç birim? 3 birim. Çok güzel. E noktası F noktasına göre konumu nedir? E noktasının F noktasına göre konumu E yukarıdadır değil mi?
Hocam.
1, 2 birim yukarısındadır.
Evet hocam.
Hocam altta da göstermiş.
Evet hocam.
Evet yazmış zaten. Şuraya bakıyoruz.
Evet hocam.
T noktası M'nin aşağısındadır. 2 birimi, 3 birimi. 3 birim.
Aşağısında.
1, 2, 3 birim aşağısındadır. Lütfen kimse kolay demesin. Anlamayan arkadaşlarımız için tekrar ediyorum. B noktasının C noktasına göre konumu. B ne kadar aşağıda? Bak dik geleceksiniz. Sakın böyle gelmeyin. Bak B'den C böyle düz gelmeyin. Nasıl geleceksiniz?
Dersen yap.
İsterseniz önce sol, 2 sol, 2 birim sol, 1, 2, 3 sağ deyin. 3 aşağı deyin. 3 aşağı. Ya da
Öğretmenim biz bunları yapmıştık, hatta şu yandakini ben hatırlıyorum.
biliyorum, biliyorum. Anlamayan arkadaşlarımız için tekrar ediyorum. 1, 2, 3. 3 aşağı, 2 solda diyebiliriz. Anlaşıldıysa şunlara bakalım. AC ve CD toplamı 10'dur demiş. AC 2 birimdir. CD 3 birimdir. 2 birim, 3 birim daha 5 birim. Ya 5 birim nasıl 10 olmuş? O zaman her biri 2, 2 gidiyor. 2, 4, 6, 8, 10. O zaman 2, 2 daha 4. Yani KL 4'tür diyoruz.
Bakıyorum. Çevresi 16. ABCD'nin çevresi A, B, C, D. Gördüğünüz gibi 4 kenar 16 birimse her kenar 4 olmuş oluyor. O zaman 4 4 gideceksiniz. 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 tane yatay.
Hocam sesiniz kesiliyor.
Yok, sesim gayet net. Sizin internetten problem yaşanıyor. 1, 2, 3.
Hocam sesiniz net geliyor zaten.
Bak. 1, 2, 3.
Aynen hocam.
3 kenar burada. 3 kenar burada. 6. Dikeyler 6. Yataylar da 2, 2, 4. Toplam 10 kenar var. Her kenarın 4 olduğunu söylemiştik. O zaman çevresi 40 olur. Bazı arkadaşlarımız tek tek sayabilirler. Sıkıntı yok. Ama uzamış olur. 4, 8, 12, tamam mı? 16, 20 diye sayarsa tekrar M'ye gelene kadar 40 saymış olur. Ama 10 tane kenar var deseniz, 10 birim var deseniz, her bir birim de şu şekilde 4 olursa 40 olmuş olur. A noktası 4 birim sağında, hemen yapalım. A noktasının 4 birim sağının bir birim aşağısında B noktası varmış. Sağa doğru A'nın sağında 1, 2, 3, 4. 4 sağ, bir birim aşağı, aşağı iniyorum şöyle. Bakın 1, 2, 3, 4. Bir de aşağı in şurada. B noktası buradaymış. B noktasının C noktasına varabilmek için nasıl hareket etmelidir? Valla B'den C'ye varabilmek için bir aşağı, iki sol yapabilirim. Bir aşağı. Tabi itirazlar gelecek şimdi biliyorum. Bir aşağı, iki sol. Bazı arkadaşlar diyor ki, hocam iki sol bir aşağı olmaz mı?
Hocam ben de şekil. Evet.
Olur. İki şekilde de gidebilirsiniz. İster önce sol sonra aşağı yap. İstersen aşağı sol yap. Fark etmiyor. Yine oraya varırsın. Evet, devam ediyorum. Yan taraftakini geçelim. Hangisini yapalım? 23'ü yapalım. AB ile BC'nin toplamı el kaldıran arkadaşlarımız Asmin ve Merve Kızılkan. Çünkü çok arkadaşımız el kaldırmış. Hangisine söz hakkı vereyim? Asmin ile Merve söylesin.
Ben de.
Hocam özür dilerim, el havada kalmış da.
He, tamam. Asmin ne diyorsun?
İnşallah bana zor soru.
Neyi?
Yo hocam, benim havada kalmamış, ben kaldırdım.
Söyle, nereye anlamadın?
Hocam hani siz şu alıştırma 23 yaptınız ya.
Yukarı mı? Evet.
O.
Daha yapmadım ki 23'ü.
Onu Az önceki 23 değil miydi hocam?
21'di.
22 1'i diyorsun herhalde.
Aynen 21'i.
Ha evet 21 pardon.
Tamam. Bir daha mı anlatayım onu?
Evet.
Tamam. Hamza bir sorun mu var?
Hayır çözüm.
Sait.
Benim de 20 idi.
Hocam soru çözmek istiyorum. Sorun yok.
Hocam ben çözmek istiyorum.
Ama arkadaşlar soru çözmek için değil. Bak anlamayan arkadaşlarınıza bir anlatayım. Size soru sorarım ben zaten.
Bana tamam.
Tamam hocam.
Ben de
Sorarım bu soruyu kim çözmek istiyor diye.
Hocam peki anlattıktan sonra çözebilir miyiz?
İnşallah. Şimdi
Hocam okulda dersiniz olursa çözerim mi? Yani çözebilecek miyiz?
inşallah en yakın zamanda. Evet, sesinizi kapatmak zorunda kalacağım.
Hocam bugün okula girdik mi hocam?
Bakın sesinizi kapatacağım. Bak kaydediyorum. YouTube'a atacağım bunu lütfen. Sohbeti keselim. Beni özelden arayabilirsiniz. Ben size yardımcı olurum. Evet. 21. soru. Hacer bir şey mi söyleyeceksin?
Yok hocam.
Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar A noktasının 4 birim sağının 1 birim aşağısı. 4 sağ. 1, 2, 3, 4. A'nın 4 sağının bir birim aşağısında B noktası varmış. Şimdi B'den C'ye gelmek için ne yapabilir? İster bir aşağı iki sol yapsın. Bir aşağı ok işaretiyle göstersem. Sonra iki de sol. Evet. Veya iki sol yapsa önce sonra bir aşağı yapsa yine gelir. Bakın. İki sol bir aşağı yapsa yine C'ye gelir. Asmin anladın inşallah. Evet.
Öğretmenim ben de 20'yi anlamadım.
Evet hocam.
Çözer misiniz?
Nehir bir daha söyler misin?
20'yi anlamadım ben de. Onu da tekrar çözer misiniz?
Tabii ki 20'yi bir daha anlatıyorum. ABCD karesinin çevresi 16 ise her bir kenarı 4'tür. Burayı anladın mı?
Evet.
Peki 4, 4, 4 sayacaksın işte. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 30, kaç olur? 36, 4 daha 40. Anlaşıldı mı?
Ama az önce şöyle çözmüştüm. Kenarını hesaplayınca 2 tane burada var. 2 kenar da burada var. 3 kenar burada var. 3 kenar burada var. Yani toplam kaç tane şu kenardan şundan ne kadar oldu? 10. 10 tane 10 birim oldu. Her biri 4'tü. 40 oldu. Yani dedim önce sayayım kaç tane kenarı var, sonra 4 ile çarptım.
Hocam 10 yazdınız çarpmaya.
Yok.
Aynen hocam, onu yazmış.
Önemli olan ne demek istediğim. 40 demek istedim. Evet. Mouse'la yazın da göreyim sizi. Sabahtan akşama kadar mouse'la yazın.
Hocam haklısınız.
Parmaklarımı hissetmiyorum ya. <laughs> Devam edelim.
Hocam ben.
Hocam,
Efendim.
şu an videoda tek sizin ekranınız mı gözüküyor yoksa bizim de gözüküyor mu?
Siz de görünüyorsunuz.
Hocam şu an kim var?
Hocam kimler?
Hocam şu an kim var mesela?
Şu an görünmek isteyen arkadaşlarımız konuşuyor ya, sırf YouTube'da görünmek için. İşte onlar var.
Hocam şu an kim gözüküyor bir söyler misin?
Hocam.
Hocam şu an ben
Evet değerli arkadaşlar, AB BC uzunluğu 8'miş. AB'den BC'ye kadar 4 tane 4 birimdir. O zaman her biri 2 midir? 2, 2, 2, 2. Etti 8 mi? Ne istiyor bizden? Ters E harfi var burada. Bakın ters bir E harfi çizilmiş. Uzunluğunu bulacağız.
Öğretmenim.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 mi diyoruz acaba? Tekrar baştan alayım. Tekrar baştan alayım. Diyoruz ki 8 olacak A'dan C'ye kadar. O zaman şu uzunluk 2'dir. Kaç tane bundan var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. 10 tane kenarımız var. Her biri 2'dir. Etti size 20. KM uzunluğu 10'muş. L noktası KM doğru parçasının ortasındadır. Şimdi bir KM doğrusu çiziyorum. K'dan M'ye. Evet, sesinizi kapatın arkadaşlar. K'dan M'ye dedik 10. Tam ortasında kim var? L noktası var. O zaman buraya kadar 5'tir. Buradan buraya kadar da 5'tir. Diyor ki KL kaçtır? KL uzunluğu 5. LM uzunluğu da 5. Bizden şu 5'i istemiş. Evet. Sorunuz varsa. Evet değerli arkadaşlar. Tekrar 24'ü tekrarlıyorum. KM uzunluğu 10 ise <clears throat> K'dan M'ye kadar bir doğru çizdim. 10 dedim. Diyor ki ortasına L'yi yerleştir. L'yi ortaya yerleştirirseniz 5'e 5 ayırmış olacaksınız. Diyor ki KL uzunluğu, yani KL uzunluğu yarısı. Şu K'dan L'ye kadar olan aslında onun yarısı kaçtır demiş. Uzunluk 5 olmuş olur arkadaşlar. Devam ediyorum.
Paralel, kesişen ve dik doğruları anlatmayacağım. Şimdi anlatmayalım. Bir sonraki dersimizde olsun. Arkadaşlar son bir soruyu çözüyorum. Bitireceğiz. Diyor ki BE doğru parçasına eş olan doğru parçası hangisidir? BE doğru parçasına BE önce doğru parçasını bulalım. A bu. Buna eş olan aynı büyüklükte olan, aynı doğrultuda olan şu doğruyu görüyorsunuz. M'den N'ye kadar olan doğru. Bakın 2 aşağı 2, bakın 2 aşağı 2 sol yaptığınız zaman E'den B'ye geliyorsunuz. Aynı şekilde N'den 2 aşağı 2 sol yapın, M'ye gidiyorsunuz. Yani tıpatıp aynı. Aynı doğrultu. Değil mi? Aynı doğrultu, aynı uzunluk, aynı yön. Yani biz buna eş olan doğru parçası diyoruz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Mesela AC aynı büyüklükte olmadığı için eş olmuyor. Aynı büyüklükte olmadığı için AC eş olmuş olmuyor. Hemen buraya 26'yı biraz, alıştırma 26'yı biraz değineyim istiyorsanız. Daha bir vaktimiz var herhalde, bir iki dakika. İki doğru birbirini bir noktada kesiyorsa bu doğrulara kesişen doğrular denir. Kesişen yani şu. İki doğru birbirini bir noktada kesiyorsa şöyle, bu kesişen iki doğrudur. Bu kesişen iki doğrudur. Birkaç tane kesişen doğru çiziyorum. Kesişen doğru. Kesişen doğru. Bakın şu noktada kesişiyorlar burada. Sonra paralel doğru mu var? İki doğru birbirini 90 derecelik açıyla kesiyorsa bu doğrulara dik doğrular denir. Dik doğrular denir arkadaşlar. Şimdi dik doğru çiziyorum. Bu dik doğrudur arkadaşlar. Dik doğruya devam edeyim. Tam 90 derecelik açı oluşuyorsa şurada, burada 90 derecelik açı oluşuyorsa biz bunlara dik doğrular diyoruz. Paralel doğru çizeceğim şimdi. Paralel doğru.
Arkadaşlar gördüğünüz şu temel geometrik kavramlar, mavi butonu görüyor musunuz? Üst çizgisiyle alt çizgisi birbirini kesmediğinden dolayı bunlar paraleldir. Aynı şekilde bakın şunu şöyle çizdim. Bunu da çizdim. Gördüğünüz gibi bunlar paralel doğrulardır. Paralel doğruların simgesi şu şekilde arkadaşlar. Sonsuza kadar uzadığı zaman hiç birbirini kesmez. Mesela bu D doğrusu olsun, bu M doğrusu olsun. D doğrusu paraleldir, M doğrusu olarak yazılır. D doğrusu paraleldir M doğrusuna. Eğer böyle iki doğru birbirini dik kesiyorsa, biri D doğrusu, biri M doğrusuysa D doğrusu diktir M doğrusu. Şu ters T harfi diklik sembolüdür. Diklik sembolü. Tamam mı? Paralelin sembolü de şu iki çizgidir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.